Bulamadım Serhan. Yayına sadece seni gülmeni izlemek için gelirim. G, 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 G.
Son zamanlarda bir dert yaşıyorum Cem. Hatta dedi ki birisi, söyledim bir daha, kuryeye söyledim. Anlat dedi abi ya, bir şey olmaz dedi. Makaraya düştük.
Pardon, taşınırken... Gerçekten. Serhan gerçekten taşınırken kayboldu. Ya lütfen konuyu değiştirin artık ne olur ya. Vallahi ya.
Ben kuryeyim. Eve yemek sepetinden bir yemek getirdim.
Teşekkür ediyorum ama ne olur.
Ama sen de kendine müzisyensin, ben seni tanıyorum, tamam mı? Dililililili.
Hoş geldin yar.
Senin Allah belanı verir. Lan oğlum öyle mi açıyorum ben kapıları? Baştan baştan. Dililililili.
Selamun aleyküm.
Şaka yapmışsın ya. Harbi mi ya? Burada mı oturuyorsun? Bak yemin bak Allah be bak poşeti unutuyor. Ben hani aşağıda misafir mi var? Şey Kemal mi ya?
Hadi siktir git.
Beni almadın beni. Lan hayır oğlum öyle bir şey yapmıyorum ya. <laughs> Merhaba aynen burada oturuyorum. Selam böyle. Aynen beni almadın falan böyle. Şey, Mitreyinle beni almadın şey çok. Bir de tripleri göreceğim böyle gülmekten ölüyorum tamam mı? Böyle. Olamaz ya. Her dakika izliyorum ha.
Phantom oynamak isteyen var mı?
İstiyor musun abi Ferit?
Yo istemiyorum.
Ferit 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 bana gel.
Mito mu demiş orayı anlamadım tam. E bana da geliyor mesela diyor ki abla diyor senin çok sıkı takipçinim mesela işte fotoğraf çekilelim ne olursun falan filan. Ben evet takip ediyor musun yayınları falan dedim. Evet ya o ses mükemmel dedi bana. Abi o sesi ben 1,5 yıl önce falan çektim. He okey. Frey Serkeynen hoş geldin, Twitch Prime'de abone olmuşsun. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Beni almadın, beni almadın. Nasıl Kazım? Bir şey mi kaçırdım? Freezen hoş geldin.
Bir şey vereceğim
Ha siktir. Harbi mi?
Aha.
Ya bu ne ya? At at at! Amına koydum. Lan at! Lan round başladı round.
İçerik için.
İçerik, content, hepsi content ya. Oho.
Ya Spectre'la kaldım amına koyayım. Sikeceğim içeriğinizi ya.
Sen tam bu reklam yaparken düşüyormuşum geri doğru. Oğlum bayağı yatıyor bu arada yani bak. Göstereyim ne kadar yattığını. Sonsuza kadar yatıyor lan. Bak düşmüyor he.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Yakın mesafe oraya doğru sızmış bir pozisyonu var şimdi.
Güvenli, daha iyi bir açısı olan oyuncu koydu.
O kadar reklam iptal abi.
Şu an ne oldu belli değil.
Bir yere kadar gidiyormuş.
Dudağında bir şey kalmış Eray.
Yok efendim.
Şaka.
Tövbe station kaç.
Şaka bu aptal bir şaka, anladım mı? İşe yaramaz. Ben sevgisizim. Benim kalbim körelmiş. Kalbim karanlık, anladım siyahlar. Şimdi
Eray Duygu sevişti efendim.
Bak bunu Rast'tan aynısını yaptım. Bu sefer bu tetten muhabbeti çıkarılmaz. Hayır. Yapma. Hayır. Hayır bağırma. Bağırma. Hayır. Bağırma. Herkese yayacak.
Son kız arkadaşım 2012'de olduydu. Bacakları orta türdeydi. Balık Ben de öyleydim.
<laughs> O ne demek ya, orta türde.
Ama hep şunu da söylerim yani. Bakın yalnızım, yalnızlık çekiyorum. Şurada 15 yıldır takip ediyor. Ne var yani? Hani diyorum ki...
Abi benim yarak kokten itibaren 5 santimetre, sence kok mu büyük?
Kökten itibaren 5 santim.
Ay, Ya.
Ama o biraz büyük harbiden ya. Tavsiyem ameliyatla onu küçülttür. Yoksa çok büyük sorun yaşar ileride eşin, sevgilin. Zarar verebilirsin insanlara o 5 santim şeyle.
Ogi 3 liraya göndermiş. Selamlar, yakışıklı yakışıklı, sempatik, karizmatik, üstüne mükemmel.
Yaş kaç oldu?
Valorant oynayan Jirox abim yayın açmış. Sana da iyi yayınlar. Bu çocuğu.
Ne oldu? Oğlum düzgün koysana. Koşuyor şu an. Şu an koşuyor arka bak. Orada kamera tuşuna bassana hayatım. Al. Aşkım sıçıyor. Ondan oynuyormuş. Üstüme sıçtı. <laughs> Al o boku. Al boku al. Üstüme sıçtı hadi. Hadi. Hadi.
Millet oyun bugün bitecek, size söz veriyorum. Müthiş Tofaş araba şarkıları gaza... Gondol mu bu amına koyayım? Çuf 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 çuf.
Yo gali, yo gali, amen, okey, yo gali.
<laughs> Ben geçen bunu dinledim.
Ali. Yeni şarkı geldi.
Abi benim birazdan oynayacağım oyunu değil mi?
Ali, Ali. Aman okli. Aman okli.
Challenge kaç dakika olsun bu arada?
Yo gali, del Ali, Ali. Del Ali, yo gali, del Ali, yo gali. Ananı mi kalk ayağa alırsın, ayağa kalk ne olursun.
Gel gel şok olma abi, gel aldık oyunu.
Ay nereye atacaksın? Şeye mi? A'ya mı atacaksın? Şuraya dibine gel, şuradan buraya fulle.
En az 10 saat.
Şura.
Tam full ama tam full atacaksın şu dipten, tamam mı? Gir gir dibe gir, dibe gir. Gir daha. Gir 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 gir. Tamam.
Bir sekme, ikinci ok. İkinci yap.
O ne amına koyayım? Full full.
Sekme, aynen.
Görüş sağlıyorum.
Bir sekme,
Bir sekme dediği basıyorsun amını sikeyim ya. Oğlum siktire gidin ya. Oğlum iki sekme açacaksın. Sekmelerin hepsini açıp şuraya vuracaksın. En full. Dibine gel şöyle.
Tamam.
Sonuna kadar daya, ikinci yaprağa sık.
İleriyi tarıyorum.
Bu sefer de yapışmadın değil mi? 5 adam oturduk, okun gittiği yere izliyoruz.
Bu arada ara ara interneti yoklayacağım. Şu an iyi gibi aslında. Böyle arada bitrate arttırmaya çalışacağım chatim. Hatta şöyle yapayım. Ama gidiyor gibi de aynı zamanda. Bakalım. Yok. Yok, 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 yok. Bitrate düşürüyorum. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam, geri aldım. Geri aldım. Geri aldım.
Kendimi aynalarda sikeceğim. Kerim böyle oyunun anasını avradını feriştahın işinde ya. Yok. Uğraş, ben akıl sağlığımı sokakta kaybetmedim amına koyayım. Ne bu ya?
Yalnız sen orada farklı bir yere koyuyorsun fareyi.
Speedrun kanki, görüyor musun? Hiç beklemek yok. Şov.
İleriden 3-5 save yap da bana var. Bitir vereyim ben şu oyunu.
Aa!
Sıkıntı yok ya. Aa, ne alaka?
Bu çocuğu beni burada öldürme işte. Bak s**erim müziğini. Kanka bu müzik kanser.
Bir yerde oynasın.
Arka geldi. Arka reis.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım, mouse o kadar dönmedi ki. Böyle kaldı. Bu tarafa dönmüyor ya mouse.
Bakayım nasıl yap.
Ben olsa, ben böyle bir şey yapsam anda nasıl Valorant oynayamıyor izle falan filan yazacaklar. Benim bahanem olamaz değil mi?
Bakayım.
Yani bak, Böyle tak böyle kalıyor.
bakar mısın abi?
Ufak bir mani okumak istiyorum. Şöyle diyorum size o halde. Su gelir, akar geçer. Beldeni yıkar geçer. Maskeni takmazsan eğer bu virüs hepimize koyar geçer.
Bunlardan herhangi birini bana verirsen içindeki her şey benimdir. Daha zorlama işte şunu diyorum. Diyor ki ben kendi paramla aldım diyor. Bana ne dedim? Bak dedim onun umurunda. Sonra böyle küfür ediyor bize. Yüzüme karşı orospu çocuğu dedi.
Ne yaptın ki yine? Spora mı aban?
He, basıyorum ya şu aralar.
Allah Allah, görüyoruz. Sağlam olmaya başlamış. Kanat versene kanat.
Bak şöyle bir, bak şöyle bir.
Ananı. Oh, ananı avradını. Ananı sikeyim. Kreatin sen bu steroid kullanıyor musun steroid?
Yok baba, ne steroidi, tamamen doğal. Tavuk pilav kardeşim sadece.
Besin o besin.
Dur, daha az kalmış zaten.
Okulda işler nasıl? İyi mi?
İyi iyi güzel. Seni çok özledim Grindelwald. Uzun zaman oldu.
Annesini çok özledim. Ne yapacağız?
Abi o kamerayı chat'in üstüne aldım.
Ne yapalım bir istersen.
Gel şuradan bana götten vur ya, gel.
Gel. Neyse tamam, devamlı izlemesek de olurmuş. Şey demiş ki X, XR.